Merhabalar sevgili KRT Otomotiv takipçileri. Yine kısa bir videoyla karşınızdayız Çorum'dan, KRT Fiat'tan herkese öncelikle bol selam. Bugünkü konuğumuz ticaretin yakışıklısı Fiorino. Ekranlarda görmüş olduğunuz aracımız Fiorino'nun en üst versiyonu olan meşhur Premio donanımıdır. Bu ay yine geçen ay olduğu gibi çok güzel kampanyalarımız mevcut. Nakit indirimlerimiz mevcut. Görmüş olduğunuz aracın fiyatı, öncelikle motorunu söyleyeyim size. 1.4 77 beygir benzinli bir aracımız bu. 12.000 lira gibi bu aya özel nakit alımlarda iskontomuz var. Ve bu fiyatlar üzerinden de %1.69 faiz oranıyla Koç Fiat Kredi'den kredi kullanma imkanınız var. Ben bu aracın en fullünü değil de en baz versiyonu istiyorum derseniz de bu aracımız 129.900 lira, yine 12.000 TL nakit iskontoyla sizlere sunuluyor. Ben benzinli değil de LPG'li istiyorum diyebiliyorsunuz. Bu da fabrikasyon LPG'li olarak BRC kit gelerek 6.000 lira fiyat farkıyla, mesela 129.900 ise 6.000 lira daha fiyat farkı ödüyorsunuz ve fabrikasyon LPG'li olarak Fiorino'nun başlangıç paketini satın alabiliyorsunuz. Tüm danışman arkadaşlarımız olarak sizleri KRT Otomotiv Showroom'larına bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.